Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün gene biz. Bugün de çok güzel bir yerdeyiz. Gene farklı bir bölgedeyiz. İzmir'in Kemalpaşa ilçesinin Kiraz ne köyüydü?
Vişneli.
Vişneli köyündeyiz. <clears throat> Buldu 2 gün önce zeytin grubundan abimiz buldu. Geldik bahçesine. Tabii 15 gün önce yeni aldı bu bahçeyi. Biraz tabii sıkıntılı bir bahçe. Biraz yaklaşabiliriz abi. Hep paylaşımlarımda gördüğünüz zaman arkadaşlar güzel bahçeleri görüyorsunuz. Çünkü onları her sene budadığımızdan dolayı böyle sıkıntılı bahçeleri budamayacağız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Benim ilk budamam genelde sıkıntılı olan bir bahçenin bir yıl sonra arkadaşlar çok büyük bir değişim oluşundan sonra asıl biz olduk. Geldik buraya. Tabii <laughs> sözün bittiği yer bu bahçeler. Biz isteriz ki arkadaşlar bütün bahçelerimiz sağlıklı olsun. Hep diyoruz Kemalpaşa ağırlık buralar hep kiraz bahçeleri. Ağırlık kiraza veriyorlar. Buralar birazcık sıkıntı. Evet, sıkıntı değil anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz burada? Genelde eski ağaçları ya eski dalları keseceğiz. Ağacı uyandıracağız bir nevi arkadaşlar. Bu yaklaşık 4-5 yıldır en az budanmayan ve sürülmeyen bir bahçe arkadaşlar. Hep diyorum el testeresi girmeyen bahçe motorlu testere girer. Biraz yoğun bir işlem yapacağız bu bahçede. Budadıktan sonra da ilaç, gübre kontrollerini yapacağız arkadaşlar. Tabii tek budamayla da olmuyor böyle bahçeler. Burada iki farklı, üç farklı işlem yaparsınız böyle bir bahçede. Mutlaka izleyenlerinizin arasında da böyle bahçeleri olan vardır. Nasıl bir işlem gerçekleştirilir? <clears throat> Bir, dipleri görüyorsunuz. Kubilay abi biraz yaklaşalım. <clears throat> Dipleri görüyorsunuz arkadaşlar. Dipler ana gövdeden daha sağlıklı ve daha meyve vermeye eğimli biraz. Ne yaparız? Şu orta dalları çıkarırız buradan arkadaşlar. O eski gövdeleri çıkarırız. Alttaki yeni çıkan sürgünler, yani dip sürgünleri bırakabiliriz. Bu birincisi. İkincisi köklersin arkadaşlar. Baştan bir daha bir fidan ekersin. Üçüncüsü ne yaparsın? Dipleri kesersin. Taze sürgünleri. Gövdelerden kesersin arkadaşlar. Yeni sürgün vermesini beklersin. Bu bahçe soranız mutlaka olur. İşte hocam kaç yıl sonra eski haline döner? Burası arkadaşlar minimum 2 yıl sonra canlanmaya başlar ve meyve vermeye de başlar. Ne yapalım? Şurada bizim budadığımız ağaç var. Şunun gibi.
Tam ortadan gövdeyi çıkardık arkadaşlar. Bunları bir iki yıl daha besleyeceğiz. Bunlardan da seçme yapacağız. 2 tane ya da 3 tane dal bırakacağız arkadaşlar. Eğer biz dipleri alsaydık, bunları alsaydık, ortayı bıraksaydık, o da bizim en az bir 3 yılımızı alacaktı. Bazılarında dipler daha kuvvetli olduğu için, gövdeyi kesip dipleri bırakıyoruz. Burada ise yaklaşın abi. Bu ağacın da dibi olmadığı için arkadaşlar ağırlık kuru dalları kestik. Abi bir yaklaşın, halka lekeyi göstereyim burada. Tabii yakın çekim olur mu burada bilmiyorum. Gösteriyor mu?
Gösteriyor.
Çünkü çoğu halkalı lekenin nasıl olduğunu bilmiyorlar. Bunlar şimdi yavaş yavaş uyanmaya başlayacak. Havalar şu an soğuk. Bir 15-20 gün sonra yağış ve sıcağın birleşmesiyle arkadaşlar bahçelerinizde biraz daha halkalı lekeyi yoğun göreceksiniz. Kubilay abi sorunuz var mı? Mesela şunu bir budayabiliriz.
Tamam.
Şu ağacı. <clears throat> Bunu ben motorlu testereyle çalıştırayım. Burada mesela ne yapılabilir? Bir, şu dipleri kesebilirsin ya da gövdeden. Şöyle arkadaşlar, bu bahçede baktığım zaman bir 13-14 yıl öncesine kadar gideyim. Baktığınız zaman ağacın zaten ilk tek gövdeye bile indirilmemiş burada. Görüyorsunuz ya, şekil budaması bile verilmemiş. İki çift dal var. Şimdi ne yapacağım? Şu iki dalı keseceğim. Eğer bu dipleri soranız mutlaka olur. Ya hocam koca ağacı keseceksiniz, dipleri bırakacaksınız. Yıl kaybı değil mi? Hayır değil. Bu dipleri kesersem, bunu bırakırsam gövde arkadaşlar gene bir en az 3 yılınızı alacak ve uyanmalar geç olacak. Ben bu dipleri bıraktığım zaman içerisinden bir yıl sonra ya da 2 yıl sonra 2 tane bırakacağım. Zaten gövdeyi kestiğim zaman dipler bu sene daha çok uyanacak. Şunu da bir gösterebilirsiniz. Kubilay abi. Mesela burada ne yapabilirsiniz? Mecbur. Kupkuru. Bunu buradan atacaksınız. Dibi bırakacaksınız. Şunu ben bir motoru çalıştırayım. Bunu bir gösterelim.
Ne yaptık arkadaşlar? Kuru ağacımızı söktük. <laughs> Çok farklı bir ortaya ağaç çıktı. Burada yaklaşık bir 7-8 tane dalımız var. Bunu da bir 3-4 taneye kadar indireceğiz. İndirdiğimiz zaman daha da kuvvetli büyüyecek. Önümüzdeki yılda <clears throat> birbirine en uzak iki dal bırakacağız. Onları kendi kendine güzel bir şekil vereceğiz. Şimdi küçükleri bir cılızları alalım aralarından. Kubilay abi sorunuz var mı? Arada bir soru da sorun.
Tamam.
Gelsin. Tanışmamızı anlatın. 2 gün önce gördünüz grupta.
Evet, gruptan gördüm. Yani bahçenin çok bakımsız olmasından dolayı emin ellere teslim etmek istedik. Bu bahçenin kurumasını istemedik. Onun için size emanet ettik.
Eyvallah abi, sağ olun. Biz de Bergama'dan çıktık geldik. Yani hep derim ben arkadaşlar, çok sağlıklı bahçelerden ziyade eline ayağına bulaştırmış bahçeler bize denk geliyor. Ve hiç beni geri çevirmiyoruz arkadaşlar. Bir nevi tıp düşünün, nasıl doktora hasta geliyorsa geri çevirmiyorsa arkadaşlar. Bu arada bütün tıpçıların da tıp bayramı kutlu olsun. Dün tıp bayramıydı. Bizim işlerimiz de öyle arkadaşlar. Yani ölüm gerçekleşiyor artık bu bahçede. Ki birçoğu da kurumuş. Bizler de elimizden geldiğince değerli çiftçilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Sağ olun.
Başka bir sorunuz yoksa. Bu arada Kemalpaşa arkadaşlar benim güzel bir yönü mesleğimin en büyük özelliği arkadaşlar. Sürekli diyar diyar gezmem, yeni yeni yerler görmem, yeni yeni çiftçiler görmem. Yani bugün de Kemalpaşa'nın Vişne köyündeyiz. İnan arkadaşlar ilk sabah geldiğimizde kuş sesleri, doğa vesaire. Artık emekliliği beklemeden şimdiden kendimizi bu tür doğaya atacağız.
Evet. Burası Ege bölgesinin incisi.
Ve şu an burası arkadaşlar Türkiye'nin en sıcak bölgesi Kemalpaşa.
Nif Dağı'nın eteği.
Bugün yarın kirazlar zaten çiçek açmaya da başlar burada. Tabii bugün biz güneşli bekliyorduk burayı. Şapkayı falan da taktık. Biraz aldandık. Biraz hava kapalı burada.
Ya diğer ağaçları gösterdiniz mi Kubilay abi? Çektiniz mi?
Hı hı.
Yani arkadaşlar böyle bir bahçe düzelir mi? Evet düzelir. Sizlerin de böyle bahçesi varsa çok da dert etmenin bir anlamı yok. Bu sadece bakılmadığından dolayı. Ne demişler? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur arkadaşlar. Tabii ki gönül isterdi daha erkenden müdahale etmek bu bahçelere. Nasip. Kubilay abimiz yeni yeni alınca gene de geç kalınmış bir bahçe değil.
Bundan sonra inşallah iyi olacak.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Kalın sağlıcakla.